Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ee, bildiğiniz gibi Brawl Stars'a mega kutular gelecek. Bakalım gelmiş mi? Girmiyor. Hmm. beş tane efsanevi gelmişti. Mega kutu gelecekti. Gelmemiş. Şimdi arkadaşlar biz şarkı açı Icardi'nin şarkısını açıp oynamaya devam edelim. Arkadaşlar neyse ee, şey yapmaktan vazgeçtim, şarkı açmaktan. Aşamalı oynamayın. Aa, bunları açmamışız. Etkinlik, ay etkinlikleri açmamışız biz. Gün kazananı. Ne açsak? Tek hesaplaşma. Bakın arkadaşlar, karakterin böyle Mortis, Max, Brian, Buzz, Frank, Edgar. En sevdiklerim sayıyorum. Sonra en sevdiklerim bunlardı. Aa, bir dakika. Bunun şekli değişmiş şey şekli. Başka değişen yok. Hadi neyse arkadaşlar, Mortis'le oynayalım. Oyna. Arkadaşlar Brawl Stars oynuyor musunuz? Bu arada Miraç Usta kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Brawl Stars hesabımda da hesabımın adı da Y T Miraç Usta, gördüğünüz üzere. Allahu Ekber. Arkadaşlar olur. Daha başlardayız. Böyle şey olur. Böyle şeyler olur. Tekrar oynayalım. Bu arada bu yeni hesabım. Arkadaşlar. Emz var, emz emz o. O sen emzler. Miraç. Uy, o emzliyor bizi. Emzci amca gibi. Olur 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 olur. Devam ediyoruz. Pes etmek yok. Arkadaşlar böyle birinci oluyoruz, tamam mı?
Bu arada siz kaç kupasınız yorumlara yazmayı unutmayın. Yenilebiliriz böyle de. Çünkü güzel karakterler var derken Poco çıktı. Uy. Şimdi sıkıştık. İbi ismi anneciğim. Arkadaşlar Edgar seçip birinci oluyoruz bakın şimdi. Bununla bir el daha oynuyoruz. Edgar seçiyoruz. Birinci oluyoruz. Hadi hep yakından vuran karakterler olsun ya. Üf. Arkadaşlar ya. Leon var adamda. Leon bizde yok. Ha Leon. Şuraya saklandı. Ha o Leon değilmiş. Allahu Ekber. Fena vuruyor. Leon olsaydı ölmüştük şu an. Arkadaşlar şu kutu bizi kırılmadı derken Allah. Hemen kaçalım şuradan. Aha burada. Bizi öldürebilecek biri var. Bu kim o? Buymuş. Edgar'dan önce Edgar seçelim neyse. Super Win. Edgar seçiyoruz. Ay bu değil. Edgar neredeydi? Hı. Bu ne? Şimdi bir dakika. Ha kostümler. Hmm. Bu yeneriz gibi. Keşke bu da Mortis gibi ilerlese. Olduğu yerden. Biri var çimenlerde arkadaşlar.
Hmm, oy. Kaybettik diyecekken şu dumanlar bir kaybettirmese. Bakın. Şimdi hop. Ha, gitmiş o buradan. Hihi. Şu kedinin adı neydi arkadaşlar? Allah'ım bizim tipimize tükürür. Ne alalım arkadaşlar şimdi? Şimdi şey alalım. Ee, hı. Hı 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 hı. Arkadaşlar. Bu arada yeni güncelleme geldi Brawl Stars'a. Acaba mega kutular ne zaman gelecek? Gelecek diyorlardı arkadaşlar. Nani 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 nani. Uy. Eve girdim bir tane. Öldürdük bir kişiyi. Dur dur. Arkadaşlar neyse bir el daha, bir el daha pes etmek yok. Bir el daha. Ya izlemek istemiyorum. Şirka basmamışım ya. Tekrar. Arkadaşlar o kaybettiğimiz on iki kupayı geri alacağız. on iki mi on üç mü ne? Bura karıştı arkadaşlar. Şimdi. Sen de kimsin acaba? Hop tamam. Bunu da al. Dörtlük buz. Arkadaş. Ya. Sen gelsene bir sen Real Madrid'li şeri misin? Allahu Ekber. Biz öldük. İki kişi taraftan da sıkıştırıldık. Aha, aferin. Kim? El Primo gel. Allah gel. Hmm. Allah. Oy. Oy. Arkadaşlar o o ne o karakter öyle? Neyse ikinciyiz. Frank mi? Yok ya. Frank almayalım. Şunu alalım.
Anam. Arkadaşlar. Bu arada Kurban Bayramı'nda video çekememiştim. Kurban Bayramı mübarek olsun hepinizin arkadaşlar. Bu neymiş? Oh. Bunu da efsaneviden çıkardım arkadaşlar. Efsaneviden çıkarmıştım galiba. Uy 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 uy. Uy. Anneciğim. Ne? Kaç kişi sıkıştırdı? Ben üç kişi mi sıkıştırıldım? Anneciğim. Bela bela bela. Şu an beş altı kupa kaybettik. on ikiyi geri kapattık. Arkadaşlar. Fedgar fit mi? Lay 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 şinanay da yavrum. Şina şinanay. Arkadaşlar Galatasaray bu sene de şampiyon oldu. Ama Fenerliler de herhalde diğer yıla şampiyon olur. Daha kesin tam emin değilim. Yine Galatasaray şampiyon olur ama ya. Değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Kim şampiyon olur diğer yıl? Anneciğim, sen de kimsin? Nini, nini, ni. Gel gel, nereye? O nereye gidiyor hayaletim? Hayalet gelmiyor ki. Ya hiç, hep Ender. Arkadaşlar o yumurtalar kalk, o yumurta şeyi kalktı mı? Hmm. Kalktı galiba. Evet, şaka yapmıştım, kalkmıştı. Siz bilmiyor muydunuz? <laughs> Bilmiyorum ben de. Arkadaşlar. Ne ne? Hayır, tabii ki de bunu almayacağız. Bakıcı alacağız.
Arkadaşlar e, mega kutular gelince bir daha video çekeceğim. Oy beşe beş mi yapıyoruz? Yeneriz. Kolay. Poco var. Poco Poco. Poco ile bakın böyle. Poco'ylarız biz. Poco. Diriz demeyiz. Siz bilmezdiniz. Biz Poco'cularız. Eski Poco'culardanız. De. Eski Poco'culardan kim kalmış? Ben kalmışım. Kör, köre, kör olanlardan kim kalmış? Hiç kimse kalmamış. Bizim takımda herkes kalmış. O bende. Hop hop hop. İki kişi yok edildi. Hop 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 hop. Herhalde yıldız oyuncu benim arkadaşlar. Evet. Hadi bir el daha oynayalım. Aa, bunda bir el daha oynama yok. Hop. Hihi. Oy. Arkadaşlar. Bugün doğum günü olanlar doğum günü kutlu olsun. Bir al be. Ağaçlara bakalım. Keşke kırılsa ağaçlar. Nika. Nani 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 nani. En büyük nani. Anneciğim. Anneciğim. Gel lan sen buraya artık. Sen çok oldun ha. Anne. Bu ev biz, ben şu an, ben değilim şey. En iyi karakter. Seçilemem de. Yasak da. altıda altı şu andaki takım. Öldürme sayısı da sekizde sekiz. Ay onlar yeniyor. Nasıl ya? Arkadaşlar bu ne ya? Oy. Uf. Düşman iki kişi yok edildi.
Hani Arkadaşlar ben bir kişi öldüremedim bu el. Ölmeyin. Heh, öne geçtik. Önde sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok takım. Diyecektim. Maç bitti. Of. Ay yeni adı gelmiş. Yine altın. Bu arada kulüp kurdum arkadaşlar. Y T Miraç Usta diye. Hmm, hiç kimse yok da. dört bin kupalık bir hesap. Mega kumbara mı? Ha evet, mega kumbara. Şifi. Gel. Gönder. Hey yazalım bakalım. Hey. Değerli kardeşim. <laughs> Davet gönder. Kime göndereyim? Göndermeyin. Göndermeyin. Arkadaşlar. Biu, biu. Bakalım bakmayalım mı yoksa baby. Kaybettik. Kaybettik. Dik mi desem tik mi? Tik. Tik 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 tik. İki tane mi var bunun? Aha ham ham. Bir iki. Senin yaktığını. Diu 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 diu. Dana Dikmen. Arkadaşlar ultiyi kullanamadık. Vi biu. Vakal Dikten. Vakal Dikten. Nani nani. Ö ö vaka vaka ö ö. Niye öldürüyorsunuz ki onu? Ulti kullanıyorum. Dört tane kaldı. Bakın. Öldük ya.
Bir puan kaldı. Ve bitti dedi. Ninas. Bir kişi mi öldürdüm? İki kere mi öldüm? Bir kere mi öldüm? Beş kere mi öldüm? Bir milyon kere öldüm. Ne alsak ki? Bu ne alalım? Şaka yaptım. Almayacağım. Ne alsam? Ya. Bunu da almayalım. Niye ya? Niye çıkartı? Bunu alalım. Arkadaşlar. Oh my god. Bir şunu. Aa, benden bir tane. Benim karakterimden bir tane daha varmış orada. Bir tane daha varmış. Bir tane daha varmış. Bir tane daha varmış. Onların ki onlarınki biraz daha kötü gibi. Uy. Çünkü ateş etmiyor. Şuraya etmiş. Nerede o? Sen miydin? O kadar ateş eden. Sen misin? Lan yapma. Yapmasana. Şu anda herkes ölüyor. Kimler ölmediğini anlamadım şu anlık. Kim kazanıyor, kim kazanmıyor ona da bakamıyorum. Ha, biz kaybediyormuşuz. Beraber olmasını. Üç sayı kaldı. Beraber olmasına. Tamam. Açsana o şeyi bir daha. Ona tamam. Onu şimdi ben balon patlatsam. Hı, sen miydin atan?
Arkadaşlar herkes ölüyor şu anda. Bizim takım atağa geçti. Ve maç bitti. Şey alalım arkadaşlar. Ne alsak ne alsak. Şimdi. Ya, ben Jolt diyor. Bakalım bakalım bakalım. Seç bir. Arkadaşlar şu anda otuz yedi aboneyim. Ne olur beni elli abone yapın arkadaşlar, ne olur. elliden sonra da yüz yapın ne olur. Arkadaşlar. Uyu. Abone olmayanlara video izletmem sakın. Ay arkadaşlar sizin yüzünüzden bak abone olmayanlar varmış hala. Şu ana kadar izleyip de izleyenler ne olur abone olsun. Hop hop. Şu ana kadar izleyenler abone olsun da iki kişi. Onlar atağa geçecek. Hem de fena atağa geçecekler. Dört kişi iki kişi diye gidiyoruz biz. Ama onlar beş kişi altı kişi diye gidecek. Git git git. Hayat. Arkadaşlar ne? Nasıl bir kişi öldürüyorum ben şimdi? Tam anlamadım. Arkadaşlar ve videomuz bu kadardı. Miraç Usta kanalına abone olup, abone olup like atıp ve çintine basmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir dakika. Onlara bir şey söyleyeceğim ben. Mortis. Miraç Usta kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa arkadaşım Frank çağırıp Onların kafasına balyozuyla vurdururum. Frank gel bakayım yanıma. Sen git. Ben gideceğim, sen geleceksin Frank, tamam mı? Tamam be abi. Geldim abi. Şimdi bak, abone olmazlarsa onları onların kafasına vuruyorsun, tamam mı? Tamam abi. Bakın arkadaşlar, duydunuz. Mortis'i ve Frank'i. Abone olup like atmayı unutmayın. Ben Frank. Kafanıza balyozu yersiniz yoksa.